Eren RS Türk. O senin o. Hepinize merhaba, güzel. Sonra gelmişsiniz 85 attığım çizim konum dünyanın en tatlı peki olacak. Tam sırada video like veriyorum. Atarsınlar çok umarım abi. Umarım yani yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Mutluluklar getirdiniz. Abi ilk başta <clears throat> her zaman gibi konuşma özürlüğü çektim. Eren RS senin için kanalımın adını RS yaptım. Sana da buradan teşekkür ederim ama RS yapmak zorunda değilsin. Yani. Oo abi tek süpeki de Erdem Erdoğlu adlı YouTuber'dan gördüm. Ona da buradan yani selam söylüyorum ve onun kanalı açıklama kısmında var. Belki tanımayanlarınız için her neyse abi. Hemen şunları alayım. Hop abi şunları üstüne atmak istiyorum. Bebeğim bekle ve abi sana tim olayım abi. Abi çünkü izleyicimsin değilsin, hatta kankamsın, neyse. Hemen abi son soru buradan kapalım. Sen ikisi burada stone var, gelsin bunu. Texture Pack'i tam daha ezberlemiş değilim abi ama texture pack cidden çok tatlı böyle. Arkaya tatlı bir nine cat koyarım. Aynen %95 nine cat koyarım hatta. Şöyle nine var ya, onu koyarım. Neyse ben çok konuşmayayım bence. Ah, al diyor bir şey. Versene lan. Ha vermiş, çaktırmayın. Bu ne lan? Golden Leggings. On bu pack'te altınlar çok şöyle rengarenk şey. Lan şunu da al, oha. Soyunsaydın. Bakayım. Bu Gapple mı? Aynen 5'e koyuyoruz bunu, neyse. Hemen sen Quarter'ı Arda geç, önüme geç. Neyse tamam abi. Buradan videomu izleyen izlemeyen herkese selam söylüyorum. Stone Sword, Stone Sword'lar onları da alsın o. Neyse. Erdem Ardoğlu'dan gördüm bu dediğim gibi. Siz de açıklama kısmından indirebilirsiniz yani. Hop abi hemen şuradan bir tane ağzı gülen bir şey var. Sandık var, hemen onu açmak istiyorum. Hop abi. Bunu var zaten o bizde. Hop şuradan bir tane chest plate çıktı. Aynen şuradan yayı alalım. İyi abi şu baltayı atıp şunu da atıp şunları da atıp şu kalsın. Şunlar kalsın, tamam. Cidden pek pek o kadar tatlı ki yani. Arkaya Nyan Cat çok güzel gidecek gibi düşünüyorum. Hemen şu Baked Pumpkin Pie abi, Arrow, bu da cook yap. Cookie'ye hiç gerek yok. Nedense abi şu üstü aldı o, gördüm ben onu. Hemen şu oku üstü atmak istiyorum. Bak. Bizim kardeşe karışmayın, o çünkü benim Müslüman bir vatandaş kuartile. Arda. La Kürt bana vuruyor. Gel bakalım gel. Evet, Gapple'a gerek vermiş, yoksa şu an ölmüştük. Bayağı item çıktı yalnız, çok mutluyum şu an. Full iron hatta, çaktırmayın da. Hop abi şu an tane tane giymeye çalışıyorum birazcık. Golden'ı giyelim. Chain abi, bu daha sağlıklı. Şunu atalım, şunları atalım, hop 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 hop. Şunu abi yanlış şey gitti, evet olsa gitti değil mi? Öf, şimdi olta için tekrardan atlayacağım böyle. Abi uf, çok şu an mutsuzum var ya. Şu an hala boşaltıyorum ama şimdi girip alacağım oradan.
Yaşar, yarışmacımız Yaşar yürüyor, Yaşar ve mükemmel bir atlayış. Oltayı aldık ve atıyoruz şimdi her şey. Ok gitti. Alayım hemen. Yerde demir pantolon var. Hem bak söylediğin güzel oldu. Şimdi bak fake gelsem. Ay ayrılmış. Abi ben işte kör olduğumuz için texture pack'ten çok bilgimiz olmadığı için. Eren Resi Türk. O senin o Eren Resi Türk müsün diyor arkadaş. Ben Eren diye hiç Yunan'da bir Eren diye isim görmüyorum. Her neyse abi. <laughs> Aynen abi. Yok yabancı. Ben sizin neyse tamam şimdi hiç gerek yok onlara. Neyse hemen abi Oo. Şimdi beyler şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi annesi sana ne dedi? Bu çocuğun şimdi günahı ne? Evet diyor lan sen şimdi. Şimdi Allah aşkına cidden şimdi annesine niye küfrediyorsun bak. Türk müsün diyor, yok yabancı, şimdi normal bir şey bu. Yani Türk birisine, yani adı Türk bir şey olana Türk müsün diye soruyor adam. Yok şey diyor. Yok şey diye espri yapıyor. Komik olmasa da espri yapıyor. Her neyse. Sonra diyor ki komik mi? Yani beyler bu konularda cidden ben kızıyorum yani, ne gerek var şimdi anne yani. Yani şahsa gerek yok yani. Şah no şans yani şahs. Şimdi o hack maç sana 10 takım olup arkalarına şak şak mı yaptılar yani, neyse. Konulardan çok bahsetmek istemiyorum. Konumuz çünkü başka yerlere kayıyor. Neyse abi yani text pack'i de zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz abi. Yani ortaya gel Arda sana demir chest blade, evet. Bunu yazan arkadaş kör oldum. Eren Team okuyan adam. Neyse çok tanıdılar ya. Hepinize teşekkür ederim. Eren team değil ama Trus team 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 team. Abi team olak ya, ben çünkü bildiğiniz gibi team olabiliyorum yani, ben disto diğer team olmayan YouTuber'la, neyse. Team team team. Abi sen bana bir şey atacaksan da at bakayım. O adamsın. Adamsın be adam adam. Öpeceğim öpeceğim gel öp, neyse. Koş koş. Uç. Abi pek de artık o kadar tatlı ki adam kesesim gelmiyor o kadar. Lan benim at at at. Busla beni. Busla. Busla. O adam. Oo ne busladı be. Ben de mi yakacaksın? Hadi yaksana. Bir kere yaksana beni. Of. Hop abi iron bot var zaten. Oo iron iron. Her şey iron oldu. Iron sword onu da atalım. Golden carrot bu neymiş? Ha, pumpkin pie verir misin onu? Şşş. Pumpkin pie böyle gözüküyor. Bread ekmek, potato güzel. Carrot altın değil. Aynen bu. Şunu atalım, şunu alalım. Şunu da atıp iron kılıç, iron ne yapabiliriz? Aynen iron ayakkabı yapmaya gidiyorum gel. Iron kılıç var mı?
İran kıcı kılıç anla hadi lütfen anla. Hadi. Yemek yedim, yemek attım. Yemek dedim, yemek attım. Yemek. Şimdi neyse hiçbir şey anlamadım, çaktırmayın. Team var mı? Yok tabi team. Ne team lan? Sen ne yaptın sen, ne team'i? Hemen şuradan bir bencillik yaparak kendimize kask yaparak şöyle bir bencillik yaptık abi, her neyse. Ne bencilliği ya, neyse tamam. Şimdi proluk konuşmaya başlıyor yine. Yani nasıl prolundu falan yani öğretmeye başlıyorum. Her neyse tamam, şimdi cıvıtmayı bırakarak süper bir profesyonel olarak oyuna devam etmek istiyorum. Şimdi bu kim? Bu bizden yok. Kardeş bize gap map işlemiyor biliyor musun? Buslasana. Lan işliyormuş kardeşim benim. İşlemeyen yer mi olurmuş öyle? Senin yaptığın ateş boyunun ateş boyuna bak! Adamsın. Oha, ha tamam. Şimdi bakalım neredesin? Evet. F4'tan çekemiyoruz. Evet. Güzelim Bedlion oyunda olan bir şey yasakladığı için. Ha. Adam gibi. Tamam, sen benim Müslüman bir kardeşim, din kardeşim. Sen ona ne yaptın sen? Gel buraya bakayım. Hop. Şimdi. Oha. Sen nasıl chestplate değiş? Oha. Abi bu Huawei bu. Şu an kaçarak oynamamız daha bizim daha evet. Yeni bir dil bulmaya devam ediyoruz abi. Cobweb'ler işe yarar tabi. Hemen şunları atmak istiyorum. Şu elde güzel bir şekilde kazanmak istiyorum yani. Şunları hemen bir yere ho yere malva koyup sonra kendimiz kapatıp sonra adam bizi oklasın ve okları tutmasın değil mi? Şimdi. Atürk who is knows how to play, evet. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Okay okay yes. Yes, yes of course. Yes, evet. Yes yes yes. Okay okay. Go go. Hiçbir bok. Hiç bok anlamadım. <laughs> Gülüyorlar zaten, çaktırma. Güzel ama İngilizce. Allah ten attı. Sen kim bana ten annen sen nerede oturuyorsun? Adres ver. No speak English kardeş. Neyse. Eğer yine Cıvıtmanın son noktasındayız. Şu ana kadar izleyen varsa video ne yazsınlar? Araba yazsınlar. Aynen. Şu ana kadar video izleyen varsa araba yazarlarsa ben sevinirim. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Texture Pack açıklama kısmı var. İndirip oynamayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.